Milli Mücadele'nin son videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Büyük taarruz anlatacağız. Bak benim anlattığım şekilde de hiçbir yerden dinleyemeyeceksiniz bunu. Bu kadar ayrıntılı olmaz. Yani giderler işte İzmir'e döktük bitti falan. Ne riskler aldık falan görün. Bunları görün arkadaşlar. Sorular sapıtmıştır. Öyle beylik soru sormuyorlar. O yüzden de ayrıntılı gitmek zorundasın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kanalımız biraz zayıf. Aynı zamanda bildirim zillerini açın. Bu hafta komple video yüklüyorum zaten. Şimdi ve dediğim gibi ayrıntılı gidin. Öyle özet falan dinlemeyin. YouTube'larda öyle özet anlatıyor. Şu şöyle olduğu için bu böyledir falan. Bu çok hoşunuza gidiyor ama kandırıyorlar. Öyle olmuyor. Sorular öyle gelmiyor artık. Şimdi Büyük Taarruz haritasına geçmeden önce arkadaşlar Büyük Taarruz'dan önceki gelişmelere bakalım. Bak şu ana kadar birinci İnönü gördük, ikinci İnönü gördük, Eskişehir Kütahya gördük, Sakarya gördük. Bu dördü 1921 tarihinde. Büyük Taarruz 1922'de. Oraya kadar neler oluyor neler. Ve nasıl diyeyim öyle bir şeyler atlatılıyor ki, krizler atlatılıyor ki Mustafa Kemal'in hep düşüncesi şu: bekle, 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 zamanı gelecek, bekle, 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 hazırlıklar tamamlanıyor, bekle, bekle, bekle. Bunları göreceğiz. Şimdi Sakarya'da yenilen Yunanlar hala işgal altında tuttukları Batı Anadolu'da Yunanistan'a bağlı ve yerli Rumlardan oluşacak bir İonya devleti kurmayı düşünmüşler. Bu amaçla İngilizlerin de yardımıyla Afyon, Kütahya, Eskişehir hattında Türk ordusunun saldırılarına karşı güçlü bir savunma hattı oluşturuyorlar. Bu o kadar güçlü ki biraz sonra söyleyeceğiz. Birisi bunun için farklı bir şey söyleyecek zaten. Ve arkadaşlar İonya Devleti kuruluyor, biliyor musunuz mu? İzmir ve çevresinde İonya Devleti kuruluyor. Biz bunlardan döndük. Peki bu bölgedeki Yunan mevzilerini inceleyen İngiliz kurmay subayı verdiği raporda şunu söylüyor. Bak Türkler bu mevzileri 4-5 ayda ele geçirebilirlerse, burayı geçerlerse kısaca kendilerine işte bir günde düşündüklerini iddia edebilirler gibi laf ediyor. Bunu 36 saatte yaracağız arkadaşlar. Türk ordusunun muhteşem harekatıyla 36 saatte yarılacak. Peki Yunan ordusuna son darbeyi indirmek için başta İstanbul olmak üzere İtilaf devletlerinin kontrolünde bulunan birçok yerdeki depolardan Anadolu'ya silah kaçırılıyor. Bunu her yerde gördük. Tabi birinci İnönü'den itibaren getirin. İstiklal yolunu sordular. Arkadaşlar nereden başlar? Şimdi bak İstanbul'dan geldi mi abi silahlar? Kastamonu'da İnebolu'ya iner. Buradan Küre Dağları'ndan yardır. Geç Ilgaz'a. Ben burada askerlik yaptım. Eksi 20'leri gördük. Kastamonu indir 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 Ilgaz, Bolu. Kısaca şu hattı verdiler soruda. Dediler ki İnebolu, Çankırı, Ankara. İnebolu, Çankırı, Ankara.
Demek ki neymiş burası? İstiklal yolu diye geçiyor. Ki İnebolu'ya arkadaşlar İstiklal Madalyası verilecek biliyorsunuz. İstiklal Madalyası alan kentlerimizden diyelim, yani yerleşim birimlerimizden birisidir. Peki kapanan doğu ve güney cephelerinden batı cephesine asker nakli yapılıyor tabii ki. Rusya'dan, İtalya'dan ve Fransa'dan silah alınıyor. Askeri malzeme alınıyor arkadaşlar. Bak bunlar hepsi büyük taarruzdan önceki gelişmeler. Mayıs 1922'de Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlık yetkisi uzatılıyor. Bak bunu da herkes bilmez. Mustafa Kemal'in burada öne sürdüğü şey şu. Diyor ki meclisin yetkilerini, askerlikle ilgili olan yetkilerini almıştım. Nereden sonra? Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan sonra başkomutanlık yetkisiyle verilmişti ya. Artık bunları kullanmama gerek yok. Ordumuz çünkü tüm eksikliklerini tamamlamıştır. Ve 20 Temmuz 1922'de de meclis bu jeste karşılık, hani meclisin içerisinde bayağı tartışmalar oluyor. Hatta biri çıkıyor diyor ki işte Mustafa Kemal diyor bu sefer de diyor yetkilerimizi gasp ediyorsa diyor. Ulan kendi Mustafa Kemal'in şeyiyle kuruldu zaten meclis. Ve <clears throat> 20 Temmuz 1922'de de arkadaşlar süresiz uzatılıyor. Bak başkomutanlık yetkisi, dikkat edin. Cumhuriyetin ilanına kadar sürecektir bu. Peki Türk ordusuna taarruz eğitimi verilmeye başlanmış tabii ki. Ordu içinde emir komuta zinciri sağlanmış. Ordunun muhariplik niteliği yüksek bir dereceye çıkartılıyor. Sakarya Muharebesi'ne 100 bin kişi olan asker miktarı 200 bine çıkartılıyor. Bakın bu bir sene içerisindeki nedir? Hazırlıklardır. Ve Batı cephesindeki kuvvetler 1. ve 2. ordu olmak üzere yeniden oluşturuluyor. Biraz sonra haritada göreceğiz. Ve Sakarya öncesi çıkartılan şu Tekalifi Milliye var ya, devam ediyor arkadaşlar. Tekalifi Milliye emirleri neticesinde kazandığımız iki savaş diye sorarsa sakın Kütahya Eskişehir'e gitme. 1 Sakarya, 2 Büyük Taarruz. 1 Sakarya, 2 Büyük Taarruz. Peki Büyük Taarruz'da Türk-Yunan kuvvetlerini bir karşılaştırdık. Arkadaşlar 8658 subayımız var. Adamların 6418 subayı var. 199 bin yani 200 bine yakın erimiz var. Heriflerin 218 bin eri var. Tüfek 100 bin bizde, 90 bin adamlarda. Hafif makineli tüfek 2025 bizde, 3139 adamlarda. 839 ağır makineli tüfek 1280 Yunan'da. Peki kılıç fazla 5282, teknoloji onlarda üstün. 1280 de Yunan'da. 323 topumuz var ki 450 adamların. 10 uçak arkadaşlar, 10 uçak vallahi bayağı da iş görecektir burada. Heriflerin 50 uçağı var. 198 kamyonumuz var. Adamlarda 4036. Otomobil ambulans 86 bizde, 1776 onlarda. Yani teknolojik anlamda her açıdan üstün durumdalar adamlar. Peki kimler arkadaşlar? İşte size ne diyeyim, mahşerin altı atlısı mı diyelim?
Hı? Şampiyonlar Ligi mi diyelim? Maraşal Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Peki Mirliva Batı Cephesi Komutanı kim? İsmet Paşa. Birinci Ferik kim? Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa. Batı Cephesi Kurmay Başkanı kim? Asım Bey. Birinci Ordu'nun komutanı kim? Nurettin Paşa. Sakallı Nurettin diyorlardı ya. O biraz serttir. İkinci Ordu Komutanı Mustafa Kemal'in de öğretmeni Yakup Şevki Paşa ki bazı yerlerde atarlanacak. Biraz sonra anlatacağım. Şimdi Büyük Taarruz'un gelişimine geçmeden şu haritaya tekrar dönelim. Arkadaşlar şimdi Mustafa Kemal'in dediği hep şu. Bana sakın taarruz tarihini sormayın. Ki kafasında belirlemiştir 26 Ağustos neyi hatırlatıyor size? 1071 Malazgirt Savaşı'nı. Doğru mu? Malazgirt Zaferi'ni. Kafasında belirledi onu. Bakanlar Kurulu'na sakın, sakın savaş tarihini sormayın. Çünkü Black Jumbo diye bir İngiliz ajanı var. Burada konuşuyorlar. Şimdi bir bakıyorsun Dışişleri Bakanlığı'na gitmiş ertesi gün. O yüzden de ajanlara karşı önlemler alıyorlar işte. Mustafa Kemal diyor ki komutanlara diyor planı açıklayalım. Sat harekatı olarak geçecek aslında bu harekat. Ve bu harekatı Akşehir'de bir futbol karşılaşması düzenliyorlar. Piyadeler, süvariler kapışıyor falan. Bahane. Ve bütün kurmayları bir odada topluyorlar. Şimdi Fevzi Paşa'ya diyor ki Mustafa Kemal planı açıklar mısın paşam? Plan şu. Asıl taarruz bölgesini gördünüz mü? Afyon'un güneyidir. Arkadaşlar bunu da bilmiyoruz tam olarak. Biz zannediyoruz ki buradan kovalamaya başladı. Ta İzmir'e kadar sürdük adamları. Hayır. Asıl taarruz bölgesi burası. Burası neresi? Kocatepe miydi? Evet. Şimdi Kocatepe'de Mustafa Kemal'in o meşhur neyi? Fotoğrafı çekildi ya. Biliyorsunuz Kocatepe'de. Asıl taarruz bölgesi bakın Afyon nerede kaldı? Burada. Afyon bak burada. Güneyden saldıracağız. Ki adamların bakın cephesi şu şekilde, şöyle söyleyeyim. Yani Türkler hani demişlerdi ya 3-5 ayda burayı geçerlerse bir günde geçtik diye iddia edebilirler. O kadar yığınak yapılmıştır. Başta da Trikopis var. Şimdi plan açık. Eskişehir'den, Kütahya'dan düşman bak bizim bu kuvvetlerle oyalanacak. Asıl taarruz yeri burası olacak. Güney cephesi olacak ve çembere alınacak düşman. Çembere alındıktan sonra da bir taarruz ne diyeyim, meydan savaşıyla işi bitirilecek. Yani şu bölgede işi bitirilecek. Kızıltaş Vadisi diyor ya. Pardon yanlış söyledim. Dumlupınar tarafı. Aynen. Burası değil, Dumlupınar tarafı. Peki plan bu. Sat harekatı, Turan taktiği, eski Hilal taktiği. Arkadaşlar birlikler yani plan açıklandıktan sonra Mustafa Kemal'in öğretmeni hemen atılıyor. Diyor ki paşam diyor siz diyor bütün diyor şeyi diyor ordu birliklerini diyor bir yere bir noktaya yığmakla hata yapıyorsunuz.
Eğer diyor yenilirsek diyor korkarım diyor bütün Konya önü de açılır, vatan millet elden gider. Yani diyor Mustafa Kemal de ne öneriyorsunuz buna karşı? Cepheden savaşalım. Düşman gerilerse takip ederiz. Hemen İsmet Paşa orada devreye giriyor. İyi de paşam diyor bizim bunu yapmak için diyor arkamızda fabrikalar yok ki. Anca diyor didine didine diyor bir senede düşmanla hadi şöyle böyle denk seviyeye geldik. Burada Yakup Şevki yine araya giriyor. Paşam diyor bunu diyor alanlar, bunu diyor göz önüne alanlar diyor tarih önünde diyor çok büyük bir vebal altına girecektir. Mustafa Kemal hemen orada kalkıyor. Merak etmeyin, bu vebal ve sorumluluk tamamen bana aittir. Bunun dışında, bu plan dışında uygulanabilecek herhangi bir şey görmüyorum. Arkadaşlar saat 4 gibi 4.30 gibi sis basmıştır Afyon'a, bak asıl taarruz bölgesinden bahsediyorum ya. <clears throat> Ve içleri titriyor. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Ve o sisin geçmesi gerekiyor. Yani eğer o sis kalkmasaydı 4.30-5 gibi biraz zor olurdu bu işler. Sis geçiyor Allah'tan. Ve o sırada işte ordunun maneviyatı için 100 bin kişinin namaz kıldığını falan düşünün. Saat artık 4.30-5 gibi bir kahvaltı yapıyorlar ki Türk ailesi bu menüye göre kahvaltısını yapar. İki tane zeytin, bir parça peynir, bir asker ekmeği kahvaltı yapılıyor. Ve saat 4.30 gibi arkadaşlar 180 yani 200'e yakın top düşmanın ana mevzisi. Neresi burası? Yani ne diyeyim, Trikopis'in olduğu işte kuvvetler Afyon'u dövmeye başlıyor. Tam bir cehennem ateşi. O sırada Trikopis diyor ki Eskişehir ve Kütahya'da bulunan Digenis ve Franco kuvvetlerine bana yardıma gelin. Bak burada iş bildiğiniz gibi değil, asıl yarma yeri burası. Eskişehir ve Kütahya'dakiler anlamıyor çünkü biz buradan da saldırıyoruz ki asıl ne diyeyim saldırı yerini adamlar tam anlayamasın. Hadise budur. Ve güneyden arkadaşlar Ahır Dağı vardır. Bak burada gördünüz mü? Fahrettin Altay ki çok dar bir alandan bütün süvari, ki Fahrettin Altay dediğiniz aklınıza süvari kuvvetleri gelsin. Ahır Dağı'ndan sızıyorlar geceden. Ve Sincanlı Ovası'na akıyorlar. Sincanlı Ovası 36 saatte arkadaşlar Sincanlı Ovası yarıldı. Düşman geri çekiliyor. O sırada Trikopis kuvvetlerini geri çekmeye başlar ki Digenis ve Franco ile iletişimi sıfırdır. Çünkü Afyon boşaltılırken, Afyon boşaltma kararı veriyor Trikopis. Afyon boşaltılırken adamın kendi telsizle gitti. Adam başkomutan olduğunu Mustafa Kemal'den öğrenecektir. Uşak'ta esir düştüğünde. Sincanlı Ovası'nı yarıyorlar. Bu arada tabii gözünü yaşartacak hadiseler gerçekleşiyor. Mesela bu fotoğraf arkadaşlar Reşat Bey'e telefona giderken çekilmiştir. Çünkü Reşat Bey gecikiyor. Ve Ona diyecek ki Reşat Bey geciktiniz, şeyi alın, görevinizi ifa edin ki birinci telefonda tamam söz veriyorum yarım saat içerisinde alacağım diyor. Yarım saat içerisinde alamıyor. İkinci telefona çıkıyor, gidiyor Mustafa Kemal. Orada Reşat Bey intihar etmiş. Asker <clears throat> intihar mektubunu okuyor. Yani buralarda da öyle şeyler yaşanıyor. Gece. Mesela gece taarruzlarında işte başkomutanlık kaybettiğimiz yerleri geri almamızı emrediyor. Hurra, bütün şeyleri, borazanları taşıyorlar. Bölüğün kulağında, Mehmetçiğin kulağında bağırtıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ve sonuç arkadaşlar bak, Eskişehir, Kütahya çoktan bu Franco falan topuklamış, kaçmış bile. Kızıltaş Vadisi'nden Uşak'a doğru gitmişler adamlar. Bu Trikopis kaldı ve Yunan kuvvetleri arkadaşlar Dumlupınar'da birikmeye başlıyor. <clears throat> Şimdi taarruz ne zaman başladı? 26 Ağustos. Peki Mustafa Kemal ilk taarruz birliklerini nerede yönetti? Kocatepe'de. Ama Dumlupınar'a diyor ki 4 gün sonra hani cephe yardık ya, Sincanlı Ovası'na girdik ya, herifler Afyon'u boşalttı ya. Dumlupınar'da olay neye dönüşüyor biliyor musunuz? Meydan muharebesine. Biz neden 30 Ağustos'u kutluyoruz? Çünkü 30 Ağustos'ta düşman Dumlupınar'da ne yapıyor? Birikiyor abi. Ve Mustafa Kemal diyor ki bizim diyor birlikleri diyor hızlı bir şekilde sevk edebilmemiz için savaş bölgesine hemen gitmemiz gerekiyor. Ateş bölgesine bir jiple Mustafa Kemal gidiyor. Dumlupınar dolaylarında Zafertepe'de diyor ki topçular ileri çıksın. Topçular ileri çıkıyor. Açık veriyorlar yani bir şekilde. Ve Dumlupınar'da 30 Ağustos'ta arkadaşlar Dumlupınar et meydanına dönüyor. Adamlar aslında buradan Kızıltaş Vadisi'nden kaçmayı, yani Uşak'a doğru kaçmayı planladılar ya. Trikopis de ordusuna hakim olabilmek için o kadar uğraşsa da yapamayacaktır. Dumlupınar'da olay tam bir ne diyelim Mustafa Kemal ne diyecek buna? Rum sındığı savaşı. Rum sındığı. Yani Sırp sındığı vardı ya. Rum sındığı, Rumların artık ne diyelim yani ezildiği savaş gibi düşünün. Rum sındığı savaşı diyecektir. Kızıltaş Vadisi'ne geçtiğinde Yunan kuvvetleri Trikopis'te başta olmak üzere bu sefer köylerden çıkan, hani vadiden geçip Uşak'a doğru gidiyorlar ya, köylerden çıkan halkın gazabına uğruyor. Çünkü ne dedim? Alçakça dövüşler bu topraklarda. Oradaki köylerde ele armut toplamıyor. Uşak'ta arkadaşlar Trikopis bu arada şeyde başkomutan kim? Bu sırada Trikopis de Hacı Enes de o İzmir'de. O şarabını yudumlamakla meşgul. Hacı Enes ile Trikopis'in arasında şey yok. Diyalog yok. Çünkü Trikopis'in telsizi zaten çoktan İzmir'e doğru yola çıkmış Afyon boşaltında o kargaşadan ve Mustafa Kemal Trikopis'e başkomutan olduğunu bildirecek. Yani adam başkomutan olduğunu haberi yok. Ve Uşak'ta arkadaşlar pek çok general, subay Yunan ordusunun esir alınacaktır. Ve sonuç buradan tamam mı devam mı? Mustafa Kemal burada emrini veriyor, yazılı emrini. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'de durmak yok, devam. Ve İzmir'e kadar kovalıyoruz. İzmir'e 3 koldan giriyoruz arkadaşlar. Ve sonuç İzmir'de artık Yunanlar denize dökülecektir. Şimdi bak Türk ordusunun hatta ellerinin titrediği aslında ilk olaylardan birisi. Tamam mı devam mı var ya İzmir'den sonra. Devam. Niye? Daha çünkü Çanakkale kurtarılmamış, İstanbul, Çanakkale, İstanbul buraya doğru ordu yürümeye başlıyor. Ve Mustafa Kemal diyor ki burada ihtiyatlı komutan Yakup Şevki'ye, öğretmenime verin diyor bu harekatı diyor. Yakup Şevki başlıyor kuzeye doğru harekete, Çanakkale'ye. Şimdi bakıyorlar mesela karşıda İngiliz kuvvetleri var. Şimdi İngilizlere savaşa girersek yıpranmamış güçlerden bahsediyoruz. Sıkıntı. Bizimkiler bakıyor bakıyor böyle göz göze geliyorlar. Köprüden değil de yanından geçiyor. Yani bütün Çanakkale'yi kuşatmaya başlıyor bizim Türk ordusu ve adamları barışa ikna etmek için psikolojik aslında bir harp verilecektir. Sonuç arkadaşlar, bakın burada özetleyelim artık. Büyük Taarruz'un gelişiminde Büyük Taarruz 26 Ağustos 1922'de sabah 5.30'da Türk topçuların atışıyla başladı. Evet. Peki Mustafa Kemal savaşın başlangıcını nereden komuta etti? Kocatepe'den, daha sonra Zafertepe. Yani Dumlupınar ne diyelim Başkomutanlık Muharebesi de denir. Büyük Taarruz'un bir kısmında Dumlupınar Meydan Savaşı, doğru mu? 27 Ağustos'ta Türk ordusu Afyon'a mı girdi? Evet. Yunan ordusu Dumlupınar mevzilerine çekiliyor. 30 Ağustos'ta 200 bin kişilik Yunan ordusu Dumlupınar'da kuşatılıyor. Burada yapılan savaşı Meydan Savaşı'dır. Başkomutan Mustafa Kemal bizzat üzerine alıyor ve Zafertepe'den yönetiyor. Düşmanın büyük kısmı Türk ordusu tarafından imha ediliyor. Bu nedenle Dumlupınar'da yapılan bu savaşa ne denmiş arkadaşlar? Başkomutanlık Meydan Muharebesi adı verildi. Diğer adıyla Mustafa Kemal'in verdiği isim neydi? Rum Sandığı. Peki yenilen Yunan ordusunun arta kalanları İzmir'e doğru hızla çekiliyor. Yunan ordusu kaçarken Türk köylerini ve kasabalarını yakıyor. İnsanları katlediyor. Arkadaşlar dedim ya, alçakça dövüştüler. Ve hatta bazı komutanlar çıkıp burada şey diyor. Ya bu Yunan ordumuz diyor niye yakıp yıkarak geri çekiliyor? Biz bunu tarihe nasıl hesabını vereceğiz? Bunu Hacı Enes diye söylüyorlar. Peki Mustafa Kemal karargahını kurduğu Çalköy'ünde ordu komutanlarının durumu değerlendiriyor. 1 Eylül'de o meşhur nedir? Buyruğunu veriyor. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Türk askerleri 9 Eylül 1922 sabahı İzmir'e giriyor. 4 yılın ardından yeniden Kadife Kale'de Türk bayrağı dalgalanıyor ve 11 Eylül'de Bursa kuşatılıyor. Arkadaşlar bunu ben 4 sene önce yaptığım soruları. Bakın artık birikim nedeniyle soruları yakalıyoruz. Ve Puşide-i Siyah sorusunu yapmıştım ben.
Çok da meşhur olmuştu. Bursa düştüğünde bizimkiler meclisin kürsüsüne siyah bir örtü koyuyorlar. Onun ismi Puşide-i Siyah. Peki Puşide-i Siyah nerede kaldırıldı? Bursa yani ne zaman yine Türklerin eline geçti? 11 Eylül'de ve 11 Eylül'de Bursa kuşatılıyor, Bursa alınıyor ve orada kaldırılıyor Puşide-i Siyah denen örtü. Tamam mı? Yani bir protesto, işte bir yas için şey yapmışlar. 18 Eylül'de Batı Anadolu artık tamamen düşmandan temizleniyor. Ve arkadaşlar Yunan ordusu artık toparlanamayacak şekilde imha edildi. Evet, denize dökülme hadisesi dedik ya. Peki Büyük Taarruz'da Türk ordusunun zayiat oranı %6.3, Yunan ordusunun %65 oranındadır. Ve hatta şey diyor ya, bir yani ne diyor, 36 saat içerisinde koca bir orduyu üçe böldüler. Bunu yapıyoruz. Kazanılan zafer Türk topraklarının işgal kuvvetlerinin tamamen temizlenmesine ortam hazırlıyor. Tabii ki Sakarya Meydan Muharebesi'nde olduğu gibi Büyük Taarruz'da da topyekün savaş örneği veriliyor. Arkadaşlar tekalifi milliye topyekündür, unutma. Peki askeri güçle kabul ettirilmek istenen Sevr Antlaşması Türk askeri gücüyle savaş meydanında yırtılıp atılıyor. Diplomatik olarak da nerededir? Lozan Antlaşması, bağımsızlığımızı tanıyacak herifler. Peki Mudanya Ateşkes Antlaşması ve Lozan Antlaşması'nın tabii ki önü açılıyor. Ve Türkiye'nin misak-ı milli coğrafi hedeflerine ulaşmasında önemli bir yol kat ediliyor arkadaşlar. Ve bak misak-ı milliye 3 yer. Bugün kaybettiğimiz Batum, Musul, Kerkük, bugünkü Türkiye ne diyelim sınırlarına bunları ekleyin. Batı Trakya. 3 yerden taviz verdik. Yenilgiden sonra Yunanistan'da büyük bir askeri ihtilal oluyor arkadaşlar. Ve Büyük Yunanistan hayali peşinde koşan Başbakan Venizelos Yunanistan'dan kaçıyor. Yenilgiden sorumlu tutulan komutanlardan bazıları ve başbakan da idama mahkum ediliyor. Amiral ve generaller hapse mahkum ediliyor. Yunanistan'da karışıyor. Tabii ki yenilgi. Adamlar zaten Küçük Asya Seferi demişler bunun için de. Küçük Asya Seferi mi olur? Zaten kitaplarında falan doğru düzgün anlatmıyorlar. Peki bu savaş sömürgeci devletlerin ellerinde esir olan bütün devletlere örnek oluyor. Aynen. Muzaffer Türk İnkılabı'nın temel taşı oluyor ve modern Türkiye'nin doğuşunda mihenk taşı oluyor Büyük Taarruz. Ve Fevzi Çakmak arkadaşlar Mustafa Kemal'in önerisiyle Mareşallik rütbesine yükseltiliyor. Mustafa Kemal ne zaman oluyordu? Sakarya Meydan Muharebesi. Gaziliği ne zaman oluyordu? Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonucu. Peki Fevzi Paşa ondan sonra 31 Ağustos'ta Mustafa Kemal'in önergisiyle. Peki Mustafa Kemal bu zaferden sonra hiçbir zafer gaye değildir. Zafer ancak kendisinden daha büyük olan bir gayeyi elde etmek için belli başlı vasıtadır, bir araçtır diyor. Bu zaferden sonra. Şimdi arkadaşlar Mudanya ve Lozan Antlaşması ayrı bir videoda çekeceğim. Çünkü kamuoyu araştırmalarına göre uzun videolar izlemiyorsunuz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Bir de videoları beğenin ki biraz kanalımız fakir.
Ve videoları en baştan izleyin. Bak oynatma listelerine tek tek yazdım bunları. Sınava şurada çok az kaldı. Bu işi halledelim. Bir de öyle özet özet dinlemeyin. Ayrıntılı, ayrıntılı, ayrıntılı. Öyle özetlerde falan yapacağınız bir iş değil bu. Bak geçen sene katsayıları korkunçtu. Matematikle kapıştı. Çünkü TYT ile şunlar yorum sorularıyla kendinizi kandırıyorsunuz. KPSS için de geçerli. Ondan sonra sınav geliyor. Aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır sorusu sorunca kalıyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.